Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Ee, geçen bahsetmiş olduğum Quasimodo formasyonu arkadaşlar şu an hala aşağı yönlü bir gösterge halinde devam ediyor. Formasyon yani çok ilginç bir şekilde aşağı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Ben bahsettiğimde kırk iki bin sekiz yüz e, bin dolar civarındaydı. Şu an açıkçası kırk bin sekiz yüz, hatta şu an biraz toparladı gibi. Şöyle biraz daha yaklaşayım arkadaşlar. Evet, şu an kırk bin dokuz yüz seviyesinde. Yani umarım formasyon çalışmaz arkadaşlar. Ee, yani buradan yukarı yönlü hareketler devam ederek formasyonu açıkçası bir devre dışı bırakabiliriz. Ama şu an için e, bu düşüşten dolayı takip ettiğimiz birçok formasyon devre dışı kaldı arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani E D M V formasyonları, fincan kulp formasyonları, yükselen bayraklar, obolar, tobolar, takip ettiğimiz birçok formasyon, kayıtlarımızda bulunan birçok formasyonlu parite şu an için maalesef devre dışı kaldı arkadaşlar. Çok ters hareketler geldi. O yüzden şu an indikatörlere yöneldik yine tekrardan. Yani şu an formasyonlar tamamen devre dışı kalmışken, işlevini yitirmişken arkadaşlar, e, indikatör videosu çekmek istedim ve iki tane çok güzel indikatörden sizlere bahsedeceğim. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendi kararlarınızda, kendi imkanlarınızda e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Şimdi arkadaşlar formasyonumuz bu şekilde burada dursun. E, takibimizde hala devam ediyoruz. E, bakalım, umarım inşallah bizi e, yanıltır. Yani birçok yurt dışındaki traderların e, yirmi K'ları, on beş K'ları göreceği falan söyleniyor. Açıkçası ben de o şekilde beklemiyorum ama şöyle söyleyeyim, formasyonlar hep e, hani yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi olasılıklarla çalıştığı için eğer gerçekten artık yani bu e, Ukrayna ve Rusya savaşından dolayı aşağı yönlü bir şöyle sağlam bir salınım gelirse en kötü ihtimal birinci destek olan otuz altı bin do-, otuz altı bin doları kırıp da ikinci destek olan yirmi dokuz bin dolar gelip de bizi korkutabilir. Onu söyleyeyim. Yani yirmi K'lara gelmese bile açıkçası otuz K'lar hiç de hayal değil. Yani gelebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu burada dursun. Günlük pariteye geçelim Bitcoin'in. Evet. Şimdi size iki tane çok güzel indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı, çok güzel yerlerde sinyal veriyor. Bir nevi M A C D tarzında indikatör ama tabii M A C D değil. Gene iki tane üç tane indikatörün arasında bir kombine edip bir tasarlanan bir indikatör arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. M A C D gibi kesişimlerden sinyal alıp harekete devreye giriyor. Biz de o şekilde pozisyon alıyoruz arkadaşlar. Şimdi o gene düştü. kırk bin sekiz yüz oldu. Bir anda yüz dolar daha gitti. Ee, evet, Bitcoin sert düşüşlerine devam ediyor bu arada.
Aynen şöyle bakalım. Aynen Bitcoin sert düşüşlerine maalesef devam ediyor. Umarım toparlanırız. Ee, evet. Şimdi biz geçelim indikatörümüze. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. İlk önce göstergeler ve stratejiler kısmına tıklıyoruz. Buraya R S X, yani R S X diye yazıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk çıkan. Buna bir kere tıklıyoruz. İlk indikatörümüz bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen açılsın. Evet, takibimize devam ediyoruz. Aynen böyle arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim. Aynen arkadaşlar, indikatörümüz şu an bu şekilde. Bunu günlüğe getirdiğimiz zaman tabii sinyaller daha net oluyor. E, kesişimler daha az oluyor. Ve e, açıkçası nerelerden geri dönüş olacağını bize gösteriyor. Mesela şu an için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tam bu bölgelerden geri dönüşün yaşanabileceğini zaten söylüyor. Onu söyleyeyim. E, ayarlar kısmını hiçbir şekilde ellemiyoruz arkadaşlar. E, girdiler ayarlarını hiçbir şekilde ellemiyoruz. Ekstra olarak e, E M A yirmi bir ile elli beşi çalıştırabiliriz. Onu çalıştırabiliriz arkadaşlar. Stil bölümünde hiçbir şekilde ellemiyoruz. E, E M A S M I indikatörüyle birlikte arkadaşlar ekstra kombin edilmiş çok güzel bir indikatör. Yani gördüğünüz gibi bu denli yukarıdaki e, kısımlarda kesişimin gelebileceğini, hazırda olabileceğimizi söylüyor ve kesişim geldikten sonra zaten düşüş söz konusu oluyor. Aşağı kısımda arkadaşlar yukarıda kesişim gelebileceğini söylüyor bize. Zaten indikatör gördüğünüz gibi renkleniyor. Şöyle bakalım. Günlük periyottayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşildeyken artık yani kesişim, bakın burada ok, ok işareti çıkıyor aşağı yönlü. Yani kesişimin her an gelebileceğini, e, tetikte olmamız gerektiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi ikinci ok da burada yan-, yanıyor ve kesişimin gerçekleşebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Tabii bakın burada çok fazla kesişimler var. Yani, e, mesela çok fazla, şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. E, konsolidasyon döneminde yani çok fazla sinyal veriyor. Ya, tabii ki bizler bunu istemiyoruz açıkçası. Ya tek sinyallerle, en azından iki sinyallerle hata payı minimum o-, olsun. Minimum bir şekilde devam etmek istiyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi bu, bu denli tek bir sinyal ve ikinci sinyal bizim için ideal on numara sinyaller oluyor arkadaşlar. Burada bir gördüğünüz gibi konsolidasyon dönemi, bir yatağın dönemi gerçekleşiyor. İşte burası bizim için en kötü belirsiz dönem. Aşağı mı yukarı mı gideceği açıkçası belirsiz tamamıyla. Evet, yukarı yönlü girdiği zaman arkadaşlar tam seksen altı seviyesine geldiği zaman gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir kesişim söz konusu oluyor. Ve, e, aşağı yönlü bir sert düşüş gelebiliyor. Aynısı, aynısı yukarısı için de gerçekleşebiliyor. Şimdi ikinci indikatörümüzü açalım arkadaşlar. O da aynı R S X. Evet. R S X Divergence, yani uyumsuzlukları gösteren bir indikatör arkadaşlar. Hemen buna da tıklıyoruz.
Evet, bu da çok güzel arkadaşlar. Ekstra olarak bakın sinyaller veriyor. En azından şöyle biraz büyütelim. Şöyle biraz büyütelim. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani en azından önceden teyit alabiliyoruz. Onu söyleyeyim. Pivot noktası. Ondan sonra arkadaşlar e, bu bakın burada boğa hareketleri. E, gördüğünüz gibi bakın burada yeşil bölgede bir pivot noktasının olayı. Aşağı yönlü hareketin gelebileceğini. Yani en azından şunu söyleyebilirim ki ikinci indikatör R S X e, gördüğünüz gibi yeşil bölgede pivot işareti yandıktan sonra aşağı yönlü hareketin gelebileceğini bize gösteriyor. Yani en azından şunu kapatayım ben. Bakın bu e, indikatör daha net ve daha stabil sinyaller veriyor. Yani bizim için aslında olması gereken bu. Ya biz açıkçası traderlar olarak yani sade sinyallerden hoşlanıyoruz. Tamam, hata payı olsun, hata payı olmasın değil ama en azından sade sinyallerle bizi ekstra olarak arkadaşlar komisyonlar para ödettirmesin. Bakın buradaki uyumsuzluğu görebiliyoruz mu? Müthiş bir uyumsuzluk var. Yani dolayısıyla düşüşün zaten kaçınılmaz olduğunu burada size gösteriyor. Görebiliyorsunuz. Bakın müthiş bir uyumsuzluğu bakın size gösteriyor. İşte bunları yakaladığınız zaman arkadaşlar mesela haftalık olarak mesela buradan şöyle göstereyim ben size. Bakın mesela burada trend başladı diyelim. Burada trend başladı. İlk tepemizi yaptık. Ondan sonraki tepeleri hesaplarsak arkadaşlar, hadi o düşüşü baz almayalım. Dolayısıyla otuz sekiz gün beklememiz lazım. Yani biliyorum herkes sabırsız, herkes bir an önce para kazanmak istiyor. Ama arkadaşlar güzel pozisyonları yakalayabilmemiz için de gerçekten beklememiz lazım. Yani bekleyeceksiniz ki yani, e, çok güzel pozisyonları yakalayabilirsiniz. Yani bakın buradan aynen bakın indikatör çok güzel bölgeye gelmiş ve uyumsuzluklar artık kendini göstermeye başlamış. Siz zaten bunu burada göreceksiniz. E, mesela ilk tepeden sonraki diğer tepeler aşağı yönlü gidiyor değil mi? Evet bakın aşağı yönlü gidiyor. Aa diyeceksin yani burada bir uyumsuzluk söz konusu. Yani her an her şey olabilir. Nedir? Tabii ki short pozisyonlar için ideal bir bölge. Yani en azından artık gördüğünüz gibi elli iki seviyesine indikatörün tabii ki bir e, kademeleri var arkadaşlar. altmış dokuz, elli iki ve en altta otuz bir seviyesi. Yani elli iki seviyesine geldiği zaman zaten arkadaşlar düşüşün yani kesinleşebileceğini burada da net olarak görebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi sert bir düşüş hareketi geliyor. Hemen bakalım. Hani gerçekten bu işi çok iyi biliyorsunuz ve en tepede girdiniz diyelim. En tepede girdiniz. yüzde yirmi beş bir düşüş söz konusu. beş x girdiğiniz zaman arkadaşlar yani müthiş paralar. Hadi kestiremediniz, düşüşü biraz geç yakaladınız diyelim.
Şuralardan girdiniz. yüzde on beş arkadaşlar. İlk düşüşü kaçırdınız. Daha sonraki düşüşleri yakalamak istiyorsunuz. Şuradan girdiniz. Bunun kapanışından itibaren girdiniz. yüzde on bir arkadaşlar. Her halükarda buradaki düşüşü yakalamanız söz konusu. Yani acemi dahi olsanız en azından yüzde on bir kar sağlayabilirsiniz. Buradaki uyumsuzluğu göre baz alırsanız arkadaşlar. Aynen devam edelim. Bakın burada da bir çok güzel uyumsuzluk söz konusu. Bu tepeyle mesela bu tepe arasında bir uyumsuzluk söz konusu. Aynen gördüğünüz gibi. Yani dolayısıyla arkadaşlar uyumsuzluğu daha net görebiliyoruz. Bakalım daha başka uyumsuzluklarımız var mı? Mesela aynen pozitif, negatif uyumsuzluklara da bakalım. Aynen. Ama ben tepelere daha çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Ben her videomda söylüyorum arkadaşlar. Ben short pozisyonları daha çok sevdiğim için açıkçası tepelere daha çok dikkat ediyorum. Çünkü e, bakın burada mesela örnek vermek gerekirse beş günde bir yerlere gelebildiği bir e, grafikte iki günde aşağılara tepetaklak olabiliyoruz. İşte ben o iki günlük kazancı baz almak istiyorum. Yakalamak istiyorum. beş gün on gün beklemek bu konuda istemiyorum. Short pozisyonu açmak için açıkçası. Ama güzel pozisyon yakalamak için, trendin yukarı yönlü hareketlerine devam edebilmek için arkadaşlar tabii ki e, beklememiz gerekiyor. Bakın burada çok güzel çok güzel noktalarda bakın bize sinyaller vermiş. Bak uyumsuzluklar o kadar güzel gösteriyor ki arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Diyelim dört saatlik periyoda bakalım. Hemen şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bu noktada çok fazla sinyal üretmiş. Yani düşüşün bir nevi teyidini vermiş. Bakın yüksek noktalarda fiyatın şiştiğini gösteriyor. Dolayısıyla düşüşün geleceğini burada öngörmüş. Ekstra olarak buna R S I, Heikin Ashi R S I osilatörüyle de e, teyit alabiliriz. İnternetimizde bir sıkıntı var galiba. Evet, şu an geldi. Aynen bakın, e, biraz büyütelim. Aynen bakın burada fiyat ne kadar çok fazla şişmiş. Artık e, Heikin Ashi osilatörün de üstüne çıkmış. Yani düşüş zaten kaçınılmayacak gibi bir şey yani. Düşüşü yakalamamız lazım bu pozisyonlarda. Gördüğünüz gibi pivot noktası olarak da işaretlemiş ve arkadaşlar burada düşüş söz konusu oluyor. Yani bunları kaçırmamanız gerekiyor açıkçası. Aynen bakın aşağıda da çok alt zemine inmiş artık yeşil bölgeye fiyatın uygun olduğunu gösteriyor bize. Ee, Heikin Ashi R S I osilatör. Gördüğünüz gibi R S X o, o, e, indikatörü de arkadaşlar gördüğünüz gibi en alt noktada fiyatın ucuz olduğunu, pivot noktanın en alt seviyede kapanış olduğunu gösteriyor. Ve buradan yukarı yönlü bir hareket gelebileceğini söylüyor ve geliyor.
Bakın burada da aynısı arkadaşlar. Bakın burada da bir uyumsuzluk söz konusu. E, tepelerde olduğu gibi diplerde de uyumsuzluk söz konusu arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketin gelebileceğini gösteriyor. Şimdi bir önceki bir önceki videomuzdan bahsettiğim gibi arkadaşlar, uyumsuzluklar her zaman çok önemlidir. Bunları hiçbir zaman kaçırmayın. Hemen ilk indikatörümüzü açalım tekrardan. Evet, en baştaki arkadaşlar, bakın en baştaki indikatörümüz. Aynen bakın burada ikisini kombine olarak et, e, sağladığınız zaman bakın tam şurada gördüğünüz gibi, yani buradan yukarı yönlü bir ok işaretimizle fiyatın zaten uygun olduğunu gösteriyor. Hani oldu kesişimi yakaladığınız zaman pozisyona girebilirsiniz arkadaşlar. Aynen bakın buradaki alt zeminde de aynı olduğu gibi ekstra olarak da E M A ile e, S M A'yı gördüğünüz gibi birbirine entegre edilmiş bir şekilde kullanılıyor. Aynen bakın tam burada yukarı yönlü güzel bir kesişim yakalıyor ve e, burada yukarı yönlü okumuzu da gösteriyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bir boğa hareketi geleceğini gösteriyor sinyal olarak. Aynen bakın tam bir boğa hareketi geliyor. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediklerim bu kadar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aynen bakın burada da bir boğa hareketi geleceğini gösteriyor. Aynen bir boğa hareketi geliyor arkadaşlar. Ya asıl amacım, araştırmalarım. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, pump yapabilecek coinleri önceden önceden bize haber verilecek veya e, sinyallerini üretebilecek indikatörler arıyorum. Gerçekten yani çok ciddi bir şekilde arıyorum. Yani en azından pump yapacak, yani yüzde onluk çıkışı, yani yüzde seksen değil de arkadaşlar yüzde onluk, yüzde on üçlük çıkışları yakalayabileceğimiz coinler e, e, bulmaya çalışıyorum açıkçası. Yani onun için arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, pump yapacak coinleri, boğa hareketlerini önceden tespit edecek ücretsiz indikatörler arıyorum sabah akşam, inanır mısınız? Ve en yakın zamanda bunu da sizlerle paylaşacağım. Ekstra ücretli indikatörle para vermenize gerek yok. Birçok e, gerçekten faydalı olabileceğini düşündüğüm, açıkçası sizlere söyleyeyim, e, indikatörler var. Mesela bakın burada ne demiş? Bir boğa hareketi, e, pull yazıyor. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir hareket geliyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.